Aldım şu. Evet, ikinci bezemi yapıyorum. Ve hazırlar. Kağıt sermiş olduğum suları ve yeri. Hoş geldin. Hepinize kocaman ve sevgi dolu merhabalar. Nisaca YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bu vlogun konusu masadan da anlayacağınız üzerine bir misafir hazırlığı vlog. Sizlerle çok güzel, çok beğenilen, hatta şu anda bu geç saatte asla başkasının olsa yapmazdım ama canım ailem geleceği için çok güzel yumuş yumuş bir poğaça tarifi paylaşacağım sizlerle. Şimdi arkadaşlar bu poğaçanın bir özelliği var. Poğaçamızı akşamdan yapıyoruz. Normalde bu mayalandırılması gereken bir poğaça ama ben şimdi sizlere çok güzel bir taktik vereceğim. Akşamdan yapıyorsunuz, buzdolabına koyuyorsunuz. Sabah fırını ayarlayıp 20 dakika 50-60 derecede hemen hızlıca mayalandırıyorsunuz ve daha sonra 180 dereceye çevirip 20 dakikada pişiriyorsunuz ve hop hazır. Öyle 2 saat 3 saat mayalamaya beklemenize gerek yok. Ve mesela sabah uğraştırıcı olacağı için hem yapayım hem anlatayım. 1 su bardağı su, 1 su bardağı sütü altını yakıp, yakamayıp <laughs> yakıp sadece ılıştıracağız. Ilık bir hale getirene kadar ısıtıyoruz. Ve burada 1 su bardağı sıvı yağ. İçerisine şöyle, bu arada ellerimi yıkadım. Rahat olun. <laughs> Hep de döktüm. Mayayı şöyle parçalayıp koyuyorum. Eritiyoruz. Bu kenarda erirken şöyle iyice biz şuraya şu arkadaşa devam edelim. Ne yapıyoruz daha sonra arkadaşlar? 1 su bardağı sıvı yağ koymuştuk. 1, 2, 3 ve 4 yemek kaşığı ama kesinlikle bu tepeleme olmayacak şekilde olacak. 4 yemek kaşığı şeker. 2, 3. Bakın bu da tepeleme değil. Şöyle silme diyoruz buna. Silme çay kaşığı ve silme yemek kaşığı. Şeker ve tuz ilave ettik. Yaş maya, su ve süt karışımımızı buna ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz. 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 Allah'ım dilime de bir şarkı geldi şimdi söylesem mi acaba? <laughs> Tanrım nereden sevdim, nereden düştüm bu belaya. Ne alaka ya? Nereden geldi bu? Kesin bilinçaltında bir yerde çıktı bu saatte. Hiç öyle bir şeyim de yok ha bu arada. Şimdi hemen yanlış anlar yorumlarsınız falan. Çok şükür Allah'a.
Bir tane slogan vardı. Onu kullanırdık biz. Neydi onun adı? No manita, no dırdır. Geziyorum fıldır fıldır. Ama çok doğru değil mi? Evet, şimdi diğer aşamalara geçeceğiz. Bu karışım gördüğünüz gibi homojenize oldu. Şimdi sadece içine un katıp yoğurması kaldı arkadaşlar. Dedim ya, bakacağım bir eksik yedik var. <laughs> Heh, bak hemen de çıktı ha. Bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir tamam 4 yemek kaşığı şeker yazmışım yani. Şimdi bakın unu eliyorum. Neden eliyorum? Un böyle daha topak topak olmasın ve daha duruma göre tekrar bir un ilavesi yaparız. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Rabbim yaptığım yemekleri, yiyecekleri lezzetli kıl, bereketli kıl. Evimizden, evlerimizden, öncelikle evimden. Bütün iyi kalpli, güzel kalpli insanların evlerinden huzuru, bereketi, sağlığı, neşeyi, pozitifliği, güzel şeyleri, mucizeleri eksik etme Allah'ım. Şimdi şöyle bir bilgi öğrendim internetten. Ben bunu mutlaka uyguluyorum. Şöyle bir durum var. Yemek yaparken İhlas okuyunca, pardon, İnna Tayna, Kevser suresi oluyor yani. Okuduğunuzda yemeğin lezzetlendiğini, Fatiha okuduğunda bereketlendiğini. Ben bir de bu şey ekliyorum ona. Gulhuvalat ekliyorum. İhlas suresi. İhlas suresi mi? Gulhuvalat Allah söylemek. Şimdi burada şey gibi bir tane teyze vardı. Onu şuraya, şuraya ya da şuraya bir tarafa eklerim. Teyzeye bir duayı okutturuyorlar. Teyze bir türlü <laughs> okuyamıyor. Karman çorman dur ya. Ben biliyorum bunu, ben biliyorum. Ben şimdi ona benzedim.
Bir soru soracağız.
Sor canım.
Bildiğiniz bir duayı okur musunuz bize?
Dua mı?
Dua. Şimdi mesela bildiğiniz bir dua varsa.
Okuyayım ha.
Hangisini?
Kuluvalat.
Hangisi?
Kuluvalat. Enzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuluvalat. Allahümme salli ala Muhammed kema sallikte ve le. Dur, dur, bileyim de. Enzübillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kuluvalat. Dur.
Olmadı mı?
Dur, dur. Allahümme barik, Allahümme kema barikte. Ve ala İbrahim, ve ala İbrahim. Allahümme salli, Allahümme kema sallikte. Ve ala İbrahim, ve ala İbrahim, ve ala İbrahim, Allah bereket versin.
Şimdi bu hangi duaydı?
Allahümme salli.
Ha, Allahümme salli okudunuz.
He he.
Unu elediğim için fazla topaklanma olmadan bu şekilde. Tabii ki sizce bu bir poğaça için uygun mu? Hayır değil. O zaman ne yapıyoruz? Biraz daha un ekliyoruz. Bu kıvama gelince görüyorsunuz bakın hiçbir şekilde elime yapışmıyor. Bu kıvama geldiği zaman hemen bunu bezelere ayırıp şeklini verip tepsiye dizeceğim ve fırına atacağım. Arkadaşlar şu şekilde uzunca yapıp ikiye böldüm tekrar. Başlıyoruz kesmeye. Şöyle keseyim bunu da.
Evet, sanırım oldu. Arkadaşlar şimdi elimle şu şekilde düzelttikten sonra bakın beze yapımı. Şu şekilde avucumun içine top yaparak yapıyorum, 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 yapıyorum. Hop. Daha sonra bunu tepsiye dizeceğim. Ve hazırlar. Gördüğünüz gibi üzerine hiçbir şey örtmeden olduğu gibi buzdolabına koyuyorum. Ve kapağını kapatıyorum. Size ne göstermek istiyorum. Biraz böyle yaprakları çürümeye başlayan güllerim vardı. Şöyle kavanozdan. Fanusa alıyorum. Şöyle çürümüş yapraklarını temizliyorum. Kenarlarından şu şekilde. Daha sonra suyun içerisine bunu bırakıyorum. Çok güzel bir görüntü oluşuyor ve ben bunu böyle evin köşesinde bir köşesine koyuyorum. Hem koku yayıyor. Tamamen tazeyken de yapabilirsiniz. Kır çiçeklerinden de çok güzel oluyor. Ve yerini aldı. Bakın bu şekilde suda büyüdüğü için zaten biliyorsunuz nesneler. Ve çok hoş bir görüntü elde ettik. Çöpe gideceğine 3-5 gün daha evimin bu şekilde hem güzel kokmasını sağlayacak hem de hoş bir görsellik katacak. Sabah görüşmek üzere. Hoşça kalın. Günaydın, günaydın, günaydın. Ben kalktım, camlarımı sildim. Çok çok güzel bir hava var ama bu havanın çok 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 güzel olması işte benim için kötü. Neden? Ev güney cephesi olduğu için, misafirler de kahvaltıya geleceği için ve 10.30'da burada olacakları için <laughs> maalesef benim için bu kötü bir durum oldu. Çünkü çok güneş geliyor. Şimdi, evet, ne yaptık? Akşamdan size şimdi iki tane yöresel yeşillik türüne giriyor. Evet, sebze türüne giriyor. Ben Orduluyum biliyorsunuz, Karadeniz'deyim. Bunu daha önce yabancı bir yerden, başka bir yerden izliyorsanız beni, bunu daha önce görenleriniz var mı? Bunun adı burada Melocan, Melevcen, Dikenucu olarak geçiyor. Ve burada yöresel bir kahvaltılık ya da çay saati türü olarak çok tüketiliyor, çok seviliyor. Bahar aylarında yeşil, hafif arka yaprakları mora dönük bir rengi var. Toplanıyor ve bu şekilde ya konservesi koyuluyor ya buzdolabına atılıyor. Ben de bir tane yöresel Ürünler satan bir abiden almıştım bunu. Sırf misafirlerim için. Hemen yanında ise yaylada yetişen kelem dediğimiz, beyaz lahana dediğimiz, bizlerin burada beyaz pancar olarak dediği, hatta bu türünün, bakın bu biraz daha yaprakları küçük mesela. Biz buna top pancar diyoruz ya da dürme pancar olarak geçiyor. Bunun turşusu kuruluyor ve bol soğanla yağ ile birlikte ikisi de kavruluyor. Nasıl yapıyoruz bunları? Soğanlarımı doğradım. Akşamdan soymuştum. Bir tane melocan için, bir tane de turşu için çıkardım. Soğanlarımı doğradım. Şimdi yağ ile beraber bunları güzelce bir kavuracağım. Çok çok lezzetli oluyor. Mutlaka Karadeniz'de, Ordu'da, Giresun'da akrabalarınız, tanıdığınız arkadaşlarınız varsa geldiğinizde onlardan sizleri yöresel kahvaltıcıya götürmelerini ya da yöresel ağırlıklı kahvaltı hazırlamalarını lütfen ısrarla, şiddetle isteyin. Çünkü turşu kavurmamızda, melocan kavurmamızda, hatta farklı türler de var. Kaygana var, o var, bu var. Ama ben şu an bugün ikisini seçtim yöresel olarak. Hadi bakalım o zaman hazırlıklar başlasın. Misafirlerim yola çıkmak üzereler. Sularını süzdüm. Melocanı ya da melevcan ya da diken ucunu doğradım. Şu anda soğanlarımı kavuruyorum. İki ayrı tencerede. Soğanlar kavrulduktan sonra tekrar bir kat daha sularını sıkıp kavuracağım. 5 dakikada kavruluyor zaten. Çok basit. Bir yandan da poğaçamı çıkarayım. 20 dakika kadar bunu dışarıda dinlendirirken fırınımı alt üst pişirme ayarında 60 dereceye ayarlıyorum. O 20 dakika dışarıda beklerken fırında bu sırada ısınacak ve böylece hızlı bir mayalandırma işlemi gerçekleştirmiş olacağız. Evet, soğanlarımız kavruldu. Hatta bir şunu kapattım. Önce şunu, hatta bir tık da yanma aşamasına gelmiş. Sorun değil çünkü biraz kavruk soğan iyidir. Şimdi altını açtım. Melocanımı tekrar şöyle suyunu sıkarak içine atıyorum. Fırın ısındı. Yumurtamızın bir adet yumurtanın sarısını kırdım. Güzelce çırptım ve poğaçalarımın üzerine sürüyorum. Sürdükten sonra seri bir şekilde susamımızı serpiyoruz. 60 derecede ısıtmış olduğum fırınıma mayalanmaları için poğaçalarımı yerleştiriyorum. Tatam. İşte bu kadar. Poğaçalarımız bir hayli mayalanmış gördüğünüz gibi. Artık derecesini 180'e çevirebilirim. Sıradaki çeşidimiz tabii ki hepimizin severek yediği, yani çoğumuzun peynir tabağı. Şimdi arkadaşlar bir kare küp peyniri size çok güzel bir dilimleme yöntemi göstereceğim şimdi.
Bu arada bakın sizler için pıt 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 modunuz yükselsin diye. Hep sizin modunuz yükselsin diye. <laughs> Peynirimizi şu şekilde önce böyle kesiyoruz. Daha sonra da böyle kesiyoruz. Bakın şimdi size bir sürü peynir çıkaracağım. Daha sonra yan çeviriyorum. Ve şunu alayım da bulaşmasın. Sert bir salam olduğu için normalde bunun yumuşakları kendisi zaten gül şeklinde bürünüyor ama şimdi görüyorsunuz durmadığı için ne yapıyorum? Kürdanla küçük bir dikiş atarak tutturuyorum. Ve kenarlara şöyle gül şeklinde 4-5 adet yerleştiriyorum. Şu beyaz peynirlerin parçaları. Yine aynı yöntemle kaşar peyniri de bakın üçgen üçgen yapabiliriz. Kareydi bu normalde. Bir de bunu şu şekilde yatay 2'ye 3'e ayırabilirsiniz. Ben şimdi 3'e ayıracağım. Ve çok sevdiğim peynir tabaklarına en yakıştırdığım peynirlerden birisi de tabii ki burgu peynir. Bu şekilde düğüm atıyorum. Kurdele yapıyorum, bağlıyorum ya da. Şöyle hepsi aşağı baksın bence. Bunu da yan tarafa doğru düzüyorum. Bakın az az aldım. Kahvaltı evlerinde satılıyor açık biliyorsunuz. Az az alarak böyle masalara şıklık katılabilir. Peynirleri de yerleştirdikten sonra sıra kaşar peynirleri geldi.
Kaşar peynirleri de şu şekilde diğerinin tam tersine yerleştiriyorum ki ortaya böyle değişik farklı bir görüntü çıksın. Top peynirlerimizi de şöyle kenara konuşlandıralım. Son rötuşlar kaldı. Şöyle hurma yerleştiriyorum iki başına. Biraz şöyle kuru kayısı. Ve ne kadar çok çeşit olursa o kadar güzel oluyor. Kuru kayısı. Şöyle koyayım. I am unstoppable. Ay dilimi dolanmış, şunu alacağım. Turuncu daha güzel yakıştı. Bunu koyayım. Ortaya da bir tane nane, kenarlara da ceviz koyduk mu? Ya da şu kenara da bence hurma koyayım. Cevizi 3-3 yapalım. 3-3 iyidir. <laughs> Ay güzel oluyor. Ve nane ile son dokunuşlarımı yapıyorum. Şöyle de ceviz koyalım. Yine güzellik katsın. Götürelim bakalım. Peynir tabağı yerini aldı. Pamuk poğaça pişti. Şöyle göstermek istiyorum. Yumuş yumuş kağıt sermiş olduğum tabağıma poğaçaları diziyorum. Poğaçalar da yerini aldı. Tatam! Misafirlerim geldi. Şimdi güvenlik aradı. Benim de zaten masam hazır gibi bir şey. Şuraya koyalım. Turşumuz da gelsin. Turşumuzu böyle alalım. Evet. Sanırım oluyor. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Vloglandınız efendim. Az önce. <laughs> Oo, buyurun buyurun. Buyurun. Anne, benim minnaklarım. Hayır. Yüzler yok. Evet. Hoş. İnşallah şunu yer yer. Hoş geldiniz. Ay.
Nisa teyze.
Neyi bakayım?
Kulaklarım delik.
Evet, onu sen zaten deldirmiştin. Evet, Nisa Allah seremonisi başlamıştır.
İnşallah yine isteyeceğim seni çektik.
Tamam, gene iste beni. Onyu. Evet, salatalık domatesi hemen yengeme kilitledim. <laughs> Menemeni de o yapıyor. Ben de pankeki pişiriyorum. Birazdan oturacağız sofraya.
I thought you looked so fine. I guess we have to agree to disagree for this one last time. Pretty weird that day when we hypnotic.
Az bir daha yaptır, çekeyim.
Önce benimkini, sonra
Lütfen de, lütfen de.
Sonra onunkini.
Evet.
Önce ben.
Şimdi eşlerini tarif ediyor ablamın. Çok güzel.
I've been thinking
Kimi topluyor?
Benimkini de yap, benimkini ne, benimkini de.
He babam.
Bıyıklı
Evet, şu anda anneminkini.
you don't
Mühür bastı. Muhtar ya, mühür. Mühür yaptı değil mi?
Anne, anne. Aydın'ın helvasını
Az İlknur'unki bak şimdi, İlknur'unki öldü. Öldü. Helvayı.
bitirdim diyor, bitirdim.
İlknur, senin eşin ne iş yapıyordu?
Çay koydu.
Az dur.
Hani kocası hani bıyıklısı nerede?
Senin eşin ne iş yapıyordu İlknur?
Makine teknisyeni.
Hayır hayır.
Yok.
Ha, emekli maden mühendisi.
Sen.
Böyle ben rahatım ben. Ayten, Ayten bıyıklı.
Ama anı kalır, çok tatlı, çok akıllı. Şimdi Ayten kim?
Hadi hadi.
Ayten kim? Bizim köyümüzde yaşayan, mahallemizin çok değerli bir tanesi.
Mahallemizde bir tanesi.
Yeğenim şu anda shortslarımı izliyor. Efendim?
İnşallah senin
Heh. Tamam. Benim vloglarımı mı izlemek istiyorsun?
Açacak dolabın dışında anne at oğlum. Anneannenin içeceğini açar mısın? Bak yuvarlak bir şey var.
Tamam. Al canım.
Yengem de böyle yaramazlık yaptı.
Ah.
Hep soğuk içecekler içti.
Ne güzel bir şey böyle bir keyifli bir günün sonuna geldik. <laughs> Çok güzel bir gün oldu ailemle. Evet. Teşekkür ederim evime geldiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz bizi kabul ettiğin için.
Yüzünüzü göstermiyorum. Ayten. <laughs> Hiç de bir şey demiyor.
Bak.
Misafirlerim gidiyor. Hoşçakalın. Evet, bir vlogun daha sonuna geldik. Ve kendinize çok iyi bakın. Sevdiklerimizle beraber nice mutlu, nice sağlıklı, güzel günler geçirmemiz dileğiyle. Hoşçakalın.